Sezon başında Lucas Chevalier'in yerine Lille'in transfer ettiği Berke Özer performansıyla göz dolduruyor. Milli futbolcunun yüksek performansı sonrasında Avrupa devleri, 25 yaşındaki futbolcuyu transfer listesine eklemeye başladı. Berke Özer, gelecek sene İtalyan devi Milan'ın kalesini koruyabilir. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Milan, kaptan Mike Maignan'ın sözleşmesini uzatmayı başaramazsa Berke Özer'i transfer etmek için çaba gösterecek. Berke Özer transfer öne çıkıyor. Milan, Berke Özer'in yanı sıra Lens'in 21 yaşındaki kalecisi Robin Risser'i takip ediyor. Ancak, Maignan sonrası tecrübeli ve yüksek potansiyelli kalecisi isteyen İtalyan devi için Berke Özer öne çıkıyor. Milli futbolcunun penaltılardaki başarısı da transferin ihtimalini güçlendiriyor. Fenerbahçe transferden pay alacak. Lille sezon başında Berke Özer'i 4,5 milyon euroya transfer etti. Fenerbahçe, Berke Özer'in sonraki satışından %20 pay alacak.